Fehmi Koru. Faiz sıfırlanmak isteniyorsa tutulan yol yanlış. Korona dalgası her ülkenin kimyasını bozdu. Bundan hemen her alan etkilendi. O yüzden tam fark edilmiyor. Koronanın kimya bozucu etkisine kadar gelişmiş sıfatıyla anılan ülkelerin ekonomilerinde geçerli olan faiz ya sıfırdı ya da sıfıra yakındı. Bankaya para yatıranın mevduatına oralarda faiz tahakkuk ettirilemez. Bazı ülkelerin bazı bankaları mevduat sahiplerinin hesaplarından paralarını muhafaza ettikleri için ücret bile alırdı. Geçmişte iki eli kanda olsa borçlarını son kuruşuna kadar ödemiş olmasına rağmen Türkiye'ye her an iflas edip borçlarını ödeyemez hale düşebilecek muamelesi edildiği için yüksek faizle borç verildiğinden gelişmiş sıfatını taşıyan ülkelerin kendi aralarındaki borçlanmalarında faizsiz veya az faizli gerçekleştirildiği gerçeği pek fark edilmez. Ancak gerçek yazdığım gibidir. Batı ülkeleri arası borç alacak muameleleri de faiz korkusu taşımaz. Sözün kısası, ekonomi enflasyon hastalığına düçar olmamış ülkelerin faiz diye bir derdi yoktur. Faizi dünya ekonomisine koronavirüsü geri getirdi. Halkı rahatlatmak için bol para bocalandı gelişmiş ülkelerde. O uygulamada enflasyonu arttırıcı sonuçlar doğurdu. Şimdi alınan tedbirlerle A B D ve Almanya gibi ülkeler korona etkisiyle uyguladıkları finansal politikalar yüzünden artmış olan enflasyonu yeniden sıfırlayabilmek için çaba gösteriyor. Başardıklarında onlar da ve benzeri ülkelerde faiz yeniden etkisini yitirecektir. Demem odur ki Türkiye'de aşırı yüksek olan faizden rahatsızlık duyan ve faizle mücadele etme görevini üstlendiğini her fırsatta ifade eden siyasiler, savlarını kuvvetlendirmek için konuyu dinle irtibatlanmaktan vazgeçebilirler. Faizi sıfırlamak veya asgariye indirmek isteyenin her şeyden önce faizden daha fahiş halde bulunan enflasyonu ortadan kaldırmaya çalışması gerekir. Enflasyon sıfıra yaklaştığında faizin dert haline dönüşmesi de sona erecektir. Peki ya bankalar? Ülkemizde mevcut kamuya ait olanlar dışındaki bankaların neredeyse bütünü ya yabancı sermayeye ait ya da yabancı bankalar sermayenin büyük bölümünün sahibi durumdalar. Yabancı bankaların ve onların sermayedarlarının Türkiye sevgisi nereden geliyor dersiniz? Bozukluğu herkesin dilinde olan ve bundan toplumun bütün unsurlarının olumsuz etkilendiği bilinen ülkemiz ekonomisinde bu yılda dahil şu son yıllarda en yüksek oranda kar eden kurumların bankalar olması herhalde bir tesadüf değildir. Hiç kuşkunuz olmasın. Bankacılık ülkemizde bugün en karlı sektör durumunda. Sebep ne? Faiz enflasyon girdabına kapılmış ve yapılan bu sarmal yüzünden bozulmuş ekonomiler bankaları ihya eder. Sebep budur. Yüksek faiz yüzünden yatırımlar durur, üretkenlik azalır, işsizlik yaygınlaşır, ülke fakirleşir ancak bankalar bu olumsuzluklardan etkilenmek yerine karlı bile çıkar. Türkiye'de enflasyonun kabul edilebilir oranların üstünde seyretmesinin ürünüdür bu durum.
Nedense gelmiş geçmiş iktidarlar enflasyonla mücadeleyi bir türlü başaramadılar. Bugün yaşananlara bu gerçekler ışığında baktığımızda nasıl bir tablo görüyoruz? Mücadele enflasyona karşı yapılmak yerine faize karşı yapıldığı için beklenenin tam tersi sonuç veriyor. Faiz düşürüldükçe ülkenin yerli parasının, T L'nin yabancı paralar karşısındaki değeri düşüyor ve bunun ilk etkisi hayatın pahalanmasıyla hissediliyor. Enflasyon oranı derhal yükseliyor. Suni yöntemlerle enflasyon oranını düşük göstermeye kalkışmak da faydasız. Çarşı pazar, market fiyatları insanların cebini yakınca alınan tedbirlerin olumsuz etkisi daha da katmerleniyor. Kendi parasından kaçıyor insanlar ve bozulan ekonominin olumsuz etkisinden korunmak için tasarruflarını yabancı paralara yatırıyorlar. Burada nefes almak için biraz durup bir anekdot aktarayım. Birkaç yıl önce yolun bir zamanların en kötücül komünizm uygulamalarına tanıklık etmiş, Pol Pot'un ülkesi Kamboçya'ya düştüğünde gördüğüm manzara beni müthiş şaşırtmıştı. Kamboçya kendi parası Riel'in yanında dolara da kendi parasıymış muamelesi yapmaktaydı. Marketlerde, manavlarda, dükkanlarda satışa sunulan malların biri riyel, diğeri de dolar olarak iki etiketi bulunuyordu. Dolarizasyon denilen olguyu benimsemiş bir ülkeye dönüşmüştü bir zamanların komünist rüyasını gerçekleştirdiği sanılan Kamboçya. O rüya gerçekleşecek diye Kızıl Khmerler Hareketi lideri Pol Pot, ülke nüfusunun yaklaşık dörtte birini, onlar içerisinde de en fazla okumuş yazmışlar takımını infaz edebilmişti. Bugün o ülke ekonomisinde dolarla iş görülüyor. Yani bir zamanlar gittiğimizde parasının pula dönmesi yüzünden üzüldüğümüz kardeş ülke Azerbaycan'ın yerel para birimi Manat'la iki paralı ekonomiye sahip Kamboçya'nın riyeli karşısında T L ne durumdadır diye merak ettim. Bugün itibariyle durum şu. Bir manat yaklaşık sekiz T L. Bir riyel ise sıfır virgül sıfır sıfır otuz üç kuruş. Azerbaycan parası bizimkinden değerli hale gelmiş. Kamboçya parası ise sıfıra yakın değerde. Değersizleşen para birimi ülkeleri acayip uygulamalara zorluyor. Kamboçya bu yüzden dolara kendi parasıymış muamelesi yapıyor. En azin durumda olan ülke Venezuela iki ay önce on dört sıfırlı parasından altı sıfıra attı. Bu iki bin sekizden bu yana yapılan üçüncü sıfır atma operasyonu. O sayede şimdilerde bir milyon bolivar A B D para birimine göre yirmi beş sent eder hale geldi. Yani dört milyon bolivar bir dolar ediyor. Tane tane anlatmak diye bir deyimimiz var ya, ben şimdi ona başvuracağım. Faizle doğrudan uğraşılacağına onu ekonomiden dışlamak isteyen politikacılara düşen enflasyona düşman muamelesi yapmaktır. Enflasyonu sıfıra yaklaştırsınlar, faiz kendiliğinden sorun olmaktan çıkar. Tezimin doğruluğunu sınamak için korona öncesi Batı'nın gelişmiş ülkelerinin ekonomilerine ve aynı ülkelerin korona etkisiyle yükselmiş enflasyonla mücadelesine bakılması yeter. Faizle uğraşmanın maliyeti yüksek. Bunu yaparken dini argümanlar kullanmaksa dine de zarar veriyor.